Evet, kanalıma hoş geldiniz. Dışarı çıkmadan önce beraber hazırlanıyoruz. Hızlı bir şekilde makyajımı yapıyoruz. Sonra açılış konuşmasına geçeceğiz. Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır vlog çekmiyordum. Bugün Sena ile yurtta yatarken dedik ki hadi heykel yapalım. Heykel workshopuna gidelim. İki kişilik de bilet aldık. Şimdi ona gidiyoruz. Parmak basıp yurttan çıkacağız ve yolda bütün detaylarını anlatacağız. Hiç bilmediğimiz bir mekan. Biraz yürümemiz gerekiyor diye tahmin ediyoruz. Ee, yolda detaylı bilgi vereceğiz size. Evet, burada otobüs beklemeye indik. O kadar bekledik ki yani yarım saat kırk dakika boyunca gelmedi. Hatta öbür durağa bile yürüdük. Senam güzel kızım. Evet, otobüsümüz çok geç geldi. Ve şu an saat beşi on iki geçiyor. Biraz geç kaldık.
Ben de dünyanın en yanlış ayakkabı seçimini yapmışım. Takım çukurum.
Evet. Sena da bugün topuklu bot giyeceği bir gün.
Yürüyemiyorum.
Yanlış bir seçim oldu birazcık. Şu an sekiz dakika gösteriyor. Geç kaldık ama birazcık kapıda rica edeceğiz bizi almaları için içeri. Artık yapacak hiçbir şey yok. Maalesef. Umarım bizi içeri alırlar. Size dua edin. Sena'nın da topuklularına bakın hemen. <laughs> Evet, eee, olacak kafeye geldik ama dediler ki bugün workshop yok ve sormaya gittim yetkili birine. Biz dedik nasıl yani? Kimse de gelmedi dedi.
Ben bu topuklu ayakkabılarla boşuna mı koşuyorum ben anlamadım.
<gasps> Şimdi sormaya gitti, onları bekliyoruz. Ayrıca bugün, e, bugün değil, kaç bir haftadır falan Manisa'da yeni yıl yeni yıl panayırı kuruldu.
Yeni yıl panayırı.
Hemen oraya da göstereceğiz beş dakika sonra. Evet, panayır alanı burası ama biz oraya uğrayamadan geri gidiyoruz. Çünkü Senacığım neredeymiş? E, Kafeler Sokağı'ndaki Wake Up e, şeyindeymiş, kafesindeymiş. Ben de konuşamadım. Ve geri gidiyoruz. Bayağı yarım saatte geç kaldık zaten. Evet, şimdi kafeye geldik. Geç kalmamızın hiçbir önemi yokmuş. Birazdan yapacağız. Malzemelerimizi önümüze koyduk. Bekliyoruz. Evet, malzemelerimiz önümüzde. Sena Çiçek, yorumları neler? Ne yapmayı düşünüyorsun?
Ee, bu bizim Öykü'yle
Düşünüyoruz ikimiz de.
şey anlatabilir miyim?
Evet, anlatabilirsin.
Öykü'yle yaptığımız ilk aktivite, yani ilk beraber yaptığımız ilk defa birlikte bir şey ilk defa deneyeceğiz yani. Anladınız mı beni?
<laughs> Anladık.
İlklerimizi yaşıyoruz birlikte. Ee, çok heyecanlıyım. Takılık tabak tarzı bir şeyler yapmayı planlıyorum. Veya böyle mumluk olur. Bu şekilde çok eğleneceğimizi düşünüyorum. Biraz geç kaldık ama hemen başlarsak telafi edebiliriz.
Evet, burada Sena ile beraber birbirimize yardım ederek Pinterest'ten baktığımız modelleri sohbet eşliğinde takılıklarımızın içine yapmaya çalışıyoruz. Birinci şaheserimi bitirdim. Bir takı koymalık bir e, ne denir buna ya? Takı koymalık, takılık.
Takılık.
Evet, ortasında şansın dört yapraklı yonca <laughs> yaptık. İkincisi de bir deniz yıldızı olacak. Daha yapmaya çalışıyorum. Ee, Sena senin yaptıklarını mesela. Sena'nın çok güzel bir kalbi oldu. Böyle ortasında da kalpler var.
Ben de bunu takılık olarak kullanmayı düşünüyorum.
Aşırı tatlı. Evet.
Her şeyi koyabilirim işte. Pamuklarını koyarım belki.
Aa, güzel olur.
Ve efsane olacak bu.
Bu da gerçekten çok güzel oluyor. İçine uyuyor.
Bu da benim şansım dört yapraklı yoncam.
Evet, Sena ile aynı figürü kullandık.
Evet.
Aynı workshop'a geldik çünkü. En yakın arkadaşım neden kullanmayalım dedik. Bu kadar. Bayağı keyifli ilerliyor. Keyfimiz çok çıtır. Evet, ellerimin halini gösteriyorum size dostlar. Ve yaptıklarımı gösteriyorum. Ön kamerayı kapatıp çevireceğim. Öyle göstereceğim. Beklemede kalın. Evet, deniz yıldızı bir adet. Ee, takılık. Bunu da bardak yapacaktık ama bardak olmadı. Öykünün öğüsü. Ve Sena'mın S'si bir hatıra. Kalp. Netlesene kız. Sena'mın yaptıkları takılık, yonca.
Yonca, evet. Böyle ben de çok ince. Bardak yapmak ne kadar zormuş arkadaşlar.
Evet, bardak yapmak çok zormuş.
Bir şey yaptık, kalp yapıştırdım. Ama bir de ben erkek arkadaşıma
Bakalım kalbine.
böyle bir şey yaptım, anahtarlık gibi. Yani arabasına takacağım daha doğrusu bunu buradan. Bir şeyler takıp kurdele takarım. Boyarım kırmızıya.
Evet, süper olur.
S yazıyor minik.
Süper olmuş. Evet, seramiklerimizi yaptık. Böyle ellerimize taşıyoruz mecburen. Bir de otobüste gideceğiz. Çok dikkatli olun dedi. İki günlük bir kuruma süresi varmış. Bizimkiler fırınlanmadı.
Kil çünkü.
Ee, çünkü evet, bizimkiler kil, pek yani seramik değildi. İki günlük bir kuruma süresinden sonra vernik ve akrilik boyayla renklendirebilirsiniz dedi. Biz öyle renklendirmeyi düşünüyoruz. Daha tatlı durur bizim için. Şimdilik böyle. Bir e, yağmura kupa bakmayı düşünüyoruz.
Evet.
Düşünüyor muyuz hala?
Düşünüyoruz, düşünüyoruz.
Evet.
Mecbur. Ya mecbur değil de.
Ee, kupasını kırdık arkadaşımızın.
Kupa yapsaydık keşke.
Aa, evet ama kupa yapmak bayağı zormuş. Umarım telif yemeyiz bu şarkıdan <laughs> dolayı. Ee, şimdi de kupa bakacağız Yağmur'a. Sonra yurda çıkacağız. Yurtta yemek yeriz. Bugün inşallah videoyu editleyip artık atmayı düşünüyorum. Evet, Manisa sokakları yılbaşı temasına bürünmüş gördüğünüz gibi. Bu arada e, Sena, bugün bindiğimiz kırmızı e, Ferdi Başkan'ın hmm, adı vardı. Yani büyük ihtimalle o çıkartmaya başladı artık. Normalde onlar özel sektördeymiş.
Neymiş? Evet, büyük ihtimalle öyle düşünüyorum. Ne kadar güzel olmuş. Bayıldım. Ya! Damla'yı da anıyoruz. Damla'yı çok özledik arkadaşlar.
Özledim seni, özledim seni, bir nefes gibi özledim seni.
Damla bölümü bıraktı. Ee, o da vlog çekiyor bu arada. Aşırı güzel vlogları var. Her gün takip ediyoruz onu da. Keşke kendi yüzümüzü göstersem ben. Evet, burada fotoğraf çekilmeye geldik Sena ile. Burası Manisalıların meşhur e, sekiz, sekiz havuzu.
Öykünün pozları.
Şimdi bizim meşhur mısırcımıza geldik. Hep Manisa'ya indiğimizde <laughs> sanki köyden şehire inmişim gibi anlatıyorum ben de. Merkeze indiğimizde hep o, yani burada illa mısır yiyip böyle çıkıyoruz. Zaten mısır çok seviyoruz ikimiz de. Böyle. Şimdi abiyi bekliyoruz içeride. Evet, mısırlarımızı yedik. Şimdi otobüs durağına geldik. Ellerimiz çok uyuşuk soğuktan hissetmiyoruz. yirmi bir bekliyoruz.
Hareket ettirmek.
Hava çok soğuk. Yurda gidip yemek yiyeceğiz. Yemekhanede açarız tekrar. Yemek menüsüne beraber bakarız. Evet, burada Sena'nın heyday saati geldi. yirmi birde e, tavuklarına yem verdik beraber. Evet, yirmi birden indik, yurdumuza geldik. Şimdi size ufak çaplı bir yemekhane turu yaptırıyorum hemen. Bakalım bugün yemekte ne varmış? Bugün yemekte ne var? Çektim bile. Ha, çok geç çektim bile, devam et. Tas kebabı var, severiz biz onu. O zaman sen beni çek tatlım istersen. Güzel ya, şimdi ıslak olmasın. Oh. Sen de al istersen bir taraftan yardımcı olayım ben sana.
Tamam tamam sen devam et. Ben iki iş aynı ay yapamıyormuşum. Ay ekmekler falan. Tövbe tövbe. Şöyle gözüktüğü için oynadım arkadaşlar. Yanlış anlamayın.
Arkasına temiz çatal ve kaşık koyacağım.
Bana verdiği çatal.
Değiştireyim mi?
Yamukluk yamuğu.
Ben çorba alıyorum.
Ne Çorbası abla bu. Öbür çorba yok mu? Az koyar mısın ablacığım?
Kabak tatlısı var bugün Sena'cığım. Sana bir kabak tatlısı seçelim ben.
Ben seni biraz yamuk çekmiş olabilirim.
Bir şey olmaz. Hangisi?
Hiç fark etmez. Bir çatal alıp atacağım zaten.
Sana yardıma geleyim mi? Benim bunu parmak
Ücretli şeyler.
Şimdi silelim kanka. Şimdi o.
İnternette
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz geçen sene ikinci dönem yurt değişikliği yaptık biz. Yunus Emre yurdundan Muradiye yurduna geçtik. Çok güzel odalarımız falan. Sadece bizim tek sıkıntımız F blok. Kaç tane blok var? altı tane mi Sena?
F'ye kadar işte, A'dan F'ye.
Aynen, A'dan F'ye kadar. Kaç tane var sayın şu an yorgunluktan sayamadık. Bakın.
Şey yok. A, B, C, D, E, F, beş.
Evet. beş tane blok var. D ve F bloğu burada, bizimki F blok. En tepedeki blok. Bakın böyle ufak patika bir yol gidiyor. <laughs> Ve diğer blokları gösteriyorum. Burada. Bir tanesi şurada. Ha, bir, te- bir tek bizimki F blok o kadar uzak ve biz çıkarken
Bakın öbür yurdu göster. Hüma'yı.
Hüma'yı göster. Hüma da şu arkada ışıkları yanan yurt dip dibe. Biz zaten Hüma'ya bakıyoruz.
Hüma Hatun yurdunda ring var arkadaşlar. Düşünün ne kadar yokuş olduğunu. Bizim yurdumuz da dip dibe.
Evet. Aslında bizim F bloğda bir ring yapılsa süper olacak. Başkanım buradan bunu da iletmek istiyorum. <laughs> Ben. <laughs>
Ben yürüyen yol talep ediyorum. Bir bant.
Ha, yani ya da bir bant olabilir F bloğu. Yani o kadar tepede ki. Bakın Hüma'ya geldik şu anda biz. Yani o kadar yoruluyoruz ki bu F bloğu çıkarken nefesim yetmiyor konuşmaya.
Takır takır. Benim ayaklarımda.
Gerçekten. Eşlik ediyor bir de. <laughs>
Biz bugün şimdi
Çok yoruldum ve ben kendim bile çekemiyorum ama tipimizi de göstereceğim asansöre binince, beklemede kalın. Evet, geldik. Seramiklerimizi yediğimde üzüm aldık bir de. Yılbaşında masanın altında üzüm yemeyi planlıyoruz Senacığımla. Ay. Gerçekten. O kadar nefes nefese kaldım ki. Kim bire basacak? Birinci kata çıkıyoruz. Evet, bizim çamaşırları toplaman lazım Sena Çiçek. Ay, odamızın hemen kapısı. <laughs> Ne yapıyorsun? Odamızın kapısına bakın hemen. P yüz on beş. Kapımızı kapattık. Evet, yemeğimizi yedik, odamıza geldik. Şimdi beraber makyajımızı çıkartalım. Sonra da bir duş alalım. Sonra artık yatarız. Çünkü saatlerimiz zaten on buçuk. on bire doğru geliyor. Ben bir yüzümü yıkayıp hemen geliyorum. Size göremiyorum ve kapatamıyorum. Neyse. Evet, duşumuzu aldık, geldik. Şimdi beraber birazcık bakım yapalım o zaman. Ne kullan? Bakım için de çok bir şey kullanmıyorum ya. Tonik kullanıyorum. Arada bir aklıma gelince. Cildi parlattığını düşünüyorum. Ama her cilt tipine ne yapar hiçbir fikrim yok. Nemlendirici sürüyorum. Başka da hiçbir şey sürmüyorum valla. Tonik'te e, bunların ikisini takım almıştım. Reklam değil bu arada. Ceza yemeyelim. E, takım almıştım indirimden. Yoksa çok da alacağımdan da değildi. Saçım için sadece çok bir şeyler kullanıyorum. O da saçlarım birazcık cansız. Hmm, gür değil yani. İnce telli zaten bir de. Onun için genelde daha çok şey kullanıyorum. Bir de bence yüze çok bir şey sürdükçe daha da sürmemiz gerekebiliyor. on kere sürdük artık, yeter diye düşünüyorum. Saçlarım burada gürleşmiş hali bu bir tık daha.
Geçen sene daha da bir kötüydü. Şu an toparladık. En güzel bu arada saç uzatma ve gürleştirmek için şunları kullandım. Eczaneden e, Diloş önermişti. Bemix ve Pantene ve Evigen ampul şeklinde onları karıştırmıştım. Çok memnundum. Yine Beypazarı'na gittiğimde alıp onlardan kullanırsam boyu da şimdilik şu kadar. Daha iyi olur. Çok azıcık daha uzasın. Kestirmeyi planlıyorum. Çünkü çok zaten uzun saç da sevmiyorum ben böyle. Birazcık hevesimi alsam yeterli. Şimdi bir de bir kurutalım saçlarımızı. Bu arada bu tarak da saçları inanılmaz kolay bir şekilde tarıyor. Evet. Bir de şunu sürelim. Bu da çok güzel kokuyor ve yumuşacık yapıyor insanın saçlarını ya. Beğeniyorum. Evet. Şimdi birazcık kurutabiliriz saçlarımızı. Ve e, mevsim geçişlerinde de saçım çok dökülüyor zaten benim. Yani herkesin olduğu gibi genel olarak dökülüyordur bence diye düşünüyorum. Saçlarımızı kurutalım da bir ışığımız gidecek. Bu ışığı da biz bu arada çalışma odasından çaldık. Çünkü banyodaki ışığımız bu kadar ve bize çok yetersiz geliyordu. Ödünç aldık ya. Dönemin sonunda bırakırız yani. Şey değil hani. Bu da bir düğüm olmuş. Anlamadım tatlım. Neden böyle oldun hiç. Artık yeterli buldum. Bana sıcak geldi. Şimdi bir aydınlanalım istiyorum. Kapanış konuşması için size karanlık bir veda yapmak istemem. Vlog çekmeye geri döndüm çünkü sizi çok özledim. Ee, neden ara verdiğimin hiçbir sebebi yok. Dönemsel herhalde öyle bir ara, ara, ara veresim geldi. YouTuber triplerine girdim sanırım ben de. <laughs> ee, bir de burayı yıktım. Hep beraber nice vloglarımıza olsun. Bu daha başlangıç diyorum. iki bin yirmi beşte bol bol vlog atmayı hedefliyorum.
Buraya videonun sonuna kadar izlediğiniz için, sıkılmadığınız için çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup yorum atmayı unutmayın. <laughs>